Arkadaşlar, sizlerle bir konuşma yapacağız. Neyse, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neden bir hafta video atmadığımı söyleyeceğim. Kanalımı bir haftadır video atmamamın nedeni yoğun olmam değil arkadaşlar. Yoğun olmam değil. Sorunumuz YouTube. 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 Neyse arkadaşlar, neden ihtar yedim? Hani Mustafa ile ben konuşuyordum ya, hani bir tane video vardı. <laughs> Yanlış tuşa basmıştı Mustafa. Patlamıştı. O video işte şeymiş. Ülkeli versiyonunu da sildim. 2 hafta video atamayacaktım. Onu silmesem de galiba. Şu anda çekebiliyorum videoyu. Görürsünüz zaten videoyu. Bazılarınız öldüm sandım. Bazılarınız da yorumları demiş ki abi neden video atmıyorsun diye falan demişsiniz. Neden video atmıyorsunuz diye yorumlar gördüm. <sighs> Neden ihtar yedim ben ya? O video çok da tehlikeli değildi ki. Girmeniz için atmıştım. Ama YouTube tabii ki de söz dinlemiyor, ihtar atıyor. Son bu video önemli açıklamaydı. Haberiniz olsun diye ikinci kanaldan zaten haberini atmıştım. Gönderilerde bay bay.